Harekete geçmeyi erteliyorsan belki de asıl sorunun ne olduğunu hiç fark etmedin. Çünkü gerçek mesele eylemsizliğinin altında yatan zihniyettir. Değişimin mümkün olmadığına inanmak seni pasif bırakır. Ama gelişim zihniyetine sahip olduğunda her yeteneğin ve özelliğin geliştirilebilir olduğunu anlarsın ve hareketsizliğin etkisi kaybolur. Peki bu dönüşümü nasıl başarabiliriz? Kimlik kaynaklı eylemsizlikten kurtulup nasıl harekete geçebiliriz? Bunun cevabı kimlik temelli eylem modelinde gizlidir. Yazar James Clear, gerçek dönüşümün hedef koymaktan değil, kendimizi nasıl tanımladığımızı değiştirmekten geçtiğini söyler. Yani neyi başarmak istediğinden ziyade kim olmak istediğine karar ver. Özgüvenli olmak mı istiyorsun? Özgüvenli birinin yapacağı gibi hareket et. Disiplinli biri mi olmak istiyorsun? Disiplinli kişilerin tercih edeceği kararları ver. Attığın her küçük adım dönüşmek istediğin kişiliğe verilmiş bir onaydır. Çünkü motivasyondan önce gelen şey eylemdir. Çoğu insan eyleme geçmek için motivasyon bekler. Ancak gerçek şu ki harekete geçtiğinde motivasyon da kendiliğinden gelir. Bir küçük adım attığında kimliğin şekillenmeye başlar. Bakış açın değişir ve momentum kazanırsın. Elbette pasifliğin tek sebebi kimlik veya zihniyet değil. Duygusal direnç de bu sorunun önemli bir parçasıdır. Birçok insan harekete geçmenin yaratacağı rahatsızlık hissinden kaçar. Başarısız olmaktan, eleştirilmekten ya da eski benliklerinden uzaklaşmaktan çekinirler. Nörobilim araştırmaları, beynin psikolojik tehditleri fiziksel tehditlerle benzer şekilde ele aldığını ortaya koymuştur. Yani konfor alanından çıkmayı düşündüğünde beynin tehlike alarmı verir ve amigdala devreye girerek seni durdurmaya çalışır. Beynin amacı sabotaj değil, seni bilinmezlikten korumaktır. Asıl kilit nokta şudur: korkuyu yok etmen gerekmez. Korkuya rağmen adım atabilmen gerekir. Her korkuya rağmen attığın adım beynini yeniden programlar ve rahatsızlığın aslında bir tehdit değil, büyümenin işareti olduğunu öğretir. Bu da sana psikolojik esneklik sağlar. Rahat hissetmesen bile ilerleyebilme yeteneğini kazanırsın ve bu adımlar zamanla doğal bir hal alır. O halde pasiflik zihniyet, kimlik ve duygusal dirençten beslenir. Peki ondan tamamen nasıl kurtuluruz? Bu sorunun cevabı çoğu insanın gözünden kaçırdığı ama hayatını değiştirecek kadar etkili bir kavramda saklı. Radikal sorumluluk. Radikal sorumluluk, hayatının tüm kontrolünün senin elinde olduğunu kabul etmektir. Bahaneleri, dış şartları veya başkalarını suçlamayı bırakmak ve geçmişe takılı kalmamaktır.
Kimsenin seni kurtarmaya gelmeyeceğini ve her kararının geleceğini şekillendirdiğini kavramaktır. Bu düşünce başta korkutucu olabilir. Çünkü eylemsizliği haklı çıkaracak bahaneleri yok eder. Ancak diğer taraftan da oldukça özgürleştiricidir. Çünkü gücünü geri kazanmanı ve hayatını değiştirmek için bir başkasını ya da mükemmel koşulları beklemekten vazgeçmeni sağlar. Fakat burada sıkça yapılan bir hata vardır. Radikal sorumluluk almak, her şeyi bir anda çözmek anlamına gelmez. Kusursuz planlar veya tam güven için beklemek aslında yeni bir erteleme tuzağıdır. Gerçek şu ki, açıklık ancak harekete geçtikten sonra gelir. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos, karar vermek için yüzde yüz emin olmayı beklersen her zaman geç kalırsın der. Hayatta hiçbir zaman tam bilgi sahibi olamaz veya tamamen hazır hissedemezsin. yüzde yetmiş bilgi bile yeterliyse harekete geçmelisin. Çünkü eylem öğrenmeyi, öğrenme de daha iyi kararlar almanı sağlar. Başarısızlık korkusu da pasifliğin büyük sebeplerinden biridir. Pek çok insan hata yapma endişesiyle hiçbir şey yapmamayı tercih eder. Oysa başarısızlık başarının karşıtı değil, onun kaçınılmaz bir parçasıdır. Ampulü icat ederken defalarca başarısız olan Thomas Edison, "Başarısız olmadım, sadece işe yaramayan on bin yöntem buldum" diyerek bu zihniyetin en güzel örneğini vermiştir. Başarıya ulaşan insanlar, başarısızlığı değerlerinin veya yeteneklerinin bir ölçüsü olarak değil, sadece geri bildirim olarak kabul ederler. Asıl başarısızlık hiç denememektir. Peki tüm bunları günlük yaşamımıza nasıl uyarlarız? Nasıl harekete geçer? Daha tatmin edici ve enerjik bir hayat kurarız? İlk adım, eyleme geçmek için motivasyonu beklemeyi bırakmaktır. Motivasyon eylemin sonucudur, ön şartı değil. İlham beklemek yerine eylemi günlük bir alışkanlık haline getirmek gerekir. İkinci adım kendini yeniden tanımlamaktır. Artık harekete geçemeyen ya da hep aynı kalan biri olarak görme kendini. Bugünden itibaren harekete geçen biri olarak tanımla ve bunu küçük davranışlarla ispatla. Üçüncü adım, eyleme geçiş eşiklerini düşürmektir. Pek çok insan büyük adımlar atması gerektiğini düşünerek hareketsiz kalır. Oysa ilerleme küçük ve düzenli adımlarla gerçekleşir. Eğer büyük bir görev seni korkutuyorsa onu küçük parçalara böl ve basitçe başla. Son olarak hızlı karar verme alışkanlığı kazan. Fazla düşünmek eylemsizliği körükler. Karar alman gerektiğinde kendine kısa bir süre tanı ve ardından harekete geç. Çünkü hayat eyleme geçenleri ödüllendirir. Fırsatlar ve zaman asla beklemez. Geleceğin şu an aldığın kararlarla şekillenecek. Sonuç olarak seçim senin. Şimdi ne yapacaksın? Beklemeye ve tereddüte devam mı edeceksin? Yoksa kontrolü eline alıp istediğin hayatı inşa etmeye mi başlayacaksın?
Unutma, bu karar hayatını kökten değiştirecek.